Merhaba arkadaşlar, Buket Bozay ben. Kanalıma hoş geldiniz. Attığım gönderilerden haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açın lütfen. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın demiş miydim? <laughs> Şimdi şöyle, bugün size bir hikaye anlatacağım. Arkasından da şiir okuyacağım. E, şiirin adı ve hikayenin adı Leyla ile Mecnun. E, Leyla ile Mecnun olarak biliyoruz ama aslında Leyla ile Kays. E, Mecnun'un adı Kays. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Belki de birçoğunuz yeni öğreniyorsunuzdur. Hemen başlayayım istiyorum. Leyla, Kays'ın amcasının kızıdır aslında. Ama birbirlerini tanımazlar yani. E, o zamanlarda öyle birbirlerine çok uzaklar. E, birbirlerini e, kabilelerinin hayvanlarını otlatırken tanırlar. Ve e, aşık olurlar. E, günler geçer. Her gün geldiklerinde birbirlerini görürler ve aşık olurlar birbirlerine. Delicesine bir aşkla e, severler birbirlerini. Ve e, bu böyle sürer gider. Ve bu yayılmaya başlar bilirsiniz. Köylerde, e, o tür kasabalarda eskiden bu tarz şeyler çabuk yayılır. E, bu durum böyle oldukça, e, köylük yerde yayıldıkça e, Leyla'nın annesi bunu duyduğunda çok sinirlenir ve e, şiddetle karşı çıkar bu duruma ve bir daha o çocukla görüşmeyeceksin diye çok ters bir tepki verir. Asla onu görmeyeceksin der. Ne okula gönderir ne de o çocuğun yanına onunla görüşmek için göndermez. Sonra e, Kays çılgına döner. Böyle bir şey nasıl olur? Bir daha Leyla'sını nasıl göremez? Çılgına döner Kays ve bunun için bir şey yapmalıdır. Hemen babasının yanına gider. Bana Leyla'yı iste baba der. Kays'ın babası hemen gider, Leyla'nın ailesinin kapısını çalar. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Leyla'yı oğlumuz Kays'a istiyoruz der. Annesi ve babası daha çok sinirlenir. Nasıl cüret ederler buna diye vermezler. Bu durum köylük yerde daha çok can sıkar. Buna bir çare bulmalıdırlar. Ve aileyi hemen gönderdikten sonra annesi biraz düşünür ve Leyla'yı evlendirir. Bu durum hem Leyla'yı hem Mecnun'u o kadar üzer ki ama yapacak bir şey yoktur. Kays ateşler içinde yanmaktadır, üzülmektedir.
Ama elden ne gelir? Aile büyükleri böyle karar vermiştir. Leyla evlendirin. Babası, Kays'ın babası bu durumu atlatması için, biraz Allah'a yakınlaşması için, belki de Leyla'yı unutması için onu Mekke'ye, Allah'ın evine gönderir. Allah'a dua etmesini ister. Allah'a yakınlaşmasını ister Kays'ın. Ama Kays Allah'a Leyla için dua eder. Allah'ım içimdeki bu Leyla aşkını ne olur artır der. Ne olur bitirme Rabbim der. Allah duasını kabul eder. İçine daha fazla Leyla aşkı verir. Öte yandan Leyla evlenmiştir. Ama hiç mutlu değildir. Ne kendini evliliğine verebiliyordur, ne de eşini mutlu edebiliyordur. Sakın bana dokunma demiştir eşine. Benim kalbim başkasında. Eğer bana dokunursan Allah şahidimdir ki ikimizi de ateşler içinde yakar Rabbim. Bu sözle bir süre uzak tutar eşini kendinden. Kays öyle bir beddua etmiştir ki Leyla'nın eşine Leyla'sını aldığı için gün yüzü görmeyecektir ona göre. Sonra kendini çöllere atar Kays. Kendini çöllere attığı için adı Mecnun'a çıkar. Köylüler onu artık Mecnun demeye başlar. Anlamı deli olarak bilinmektedir. Herkes ona artık Mecnun diye seslenir. Mecnun, Mecnun, Mecnun. Artık Leyla için değil de Allah için, sadece Allah için dua etmeye başlar. Çünkü kaybetmiştir Leyla'sını. Mecnun'un bedduası tutar, İbn Sina ölür. Leyla belki bulurum diye kendisini çöllere gönderir ve uzunca bir yol gitmek zorundadır. Mecnun'a sorarlar, kimsin? Leyla'yım, nereden gelirsin diye sorarlar. Leyla'dan der. Nereye gidersin diye sorarlar. Leyla'ya. Aklı, fikri Leyla'dır. Orada çöllerin ortasında dua ede ede aklı fikri Leyla olmuştur. Asıl Leyla'yı orada bulur.
Artık kendisine sesleneni de yanından geçeni de görmez. Unutmuştur gerçek Leyla'sını. Leyla'nın ölüm haberini de almıştır. Başkasıyla evlenmesi ona ölüm gibi gelmiş. Mecnun çölün ortasında sadece Allah'ı düşünmektedir. Leyla'sı artık odur. Leyla bir yandan, Mecnun bir yandan kahır içindedir. Leyla'nın tek düşündüğü Mecnun'u bulmaktır. Ona gerçeği söylemektir. Buradayım demektir. Düşer yollara. Gece gündüz demeden o da Mecnun gibi yürür. Ve nihayet bulur Mecnun'unu. Günler günleri kovalamıştır. Mecnun hala Rabbine dua etmektedir. Leyla seslenir. Mecnun. Leyla seslenir ama bir yanıt bulamaz. Bir daha seslenir Leyla. Mecnun, Mecnun döner Leyla'sına. Kimsiniz? Leyla şaşırır. Leyla, Mecnun, kimsiniz? Benim Leyla'm oradadır. Leyla o anda olan biteni anlar. Mecnun'un kavuştuğu mertebenin farkındadır ve döner evine. Yaşadığı bu acıya hiçbir anlam verememektedir. Bu acılar sonrasında hastalığa yakalanır ve ölür. Mecnun Leyla'nın ölümünü duyar ve elleriyle oraya bir mezar kazar. Çölden hiç ayrılmaz Mecnun. Oraya bir mezar kazar. Kendisi de çok fazla dayanamaz Leyla'nın ölümünden sonra yaşamaya. Oracıkta can verir. Leyla'nın sonrasında bulunan bir mektubu.
Ezan sesi gibi beş vakit yürekten geliyorsun. Seni görmezsem cehennem beni bulur. Namazım gibisin. Zaruri olan otuz iki farz gibi olmazsa olmazımsın. Sen her zaman gelmedin. Ama ben seni beklemeleri sevdim. Aşk için konuşmak gerekir mi Mecnun'um? Sen benim sevgimi ben söylemeden de bildiler. Sadece severek, uğrunda saçlarımı ağartmak gerekse bile. Sen, deli yüreklim, konuşmaların, mektup yazmaların, alfabenin seyrini değiştiren noktalama işaretleri gibisin. Yazarken mektuplarda bile önümdesin. Önemin büyük. Şairler, şiirler seni daha çok sevdiler. Beni de çirkin bildiler ya hani. Bilsinler, aldırma. Aşk için çekilir. Yanlış mı hatırlıyorum Mecnun'um? Sen benim güzelliğime vurulmamış mıydın? Ve o güzellik uğruna yeri göğü yakmamış mıydın? Yine Mecnun'um, o aşk değil miydi seni çöllere düşüren? Ben ki üzerimdeki yağmura, rüzgara rağmen, üşütmek umrumda olmadan, eğlenceli bakışlar, gülünç bir sazın sözün arasında kahkaha mezesi olmaya aldırmadım, sevdim. Divanenin aşığı, deli divane oldum çünkü ben. Bir Mecnun'un gönlüne, gönlümü nakış nakış işledim de sevdim. İki koca yürekten bir aşk çıktı. Teşekkür ederim.